Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Bu videoda kadınları cinsel olarak erkeklerden uzaklaştıran birkaç sebebi konuşmak istiyorum. E, açıkçası bir beraberlikte cinselliğin önemi çok büyük. Ancak bazen öyle oluyor ki ilişkideki pek çok şey bizim hoşumuza gidiyor. Ancak cinsellik tam istediğimiz gibi değil. Ve bu videoda üzerinde duracağımız bilgiler bence erkeklerin kadınları anlamasına çok yardımcı olacağı gibi kadınların da kendilerini daha iyi anlamalarını sağlayacaktır. Ve ilk sebep erkeğin kendisini bırakması sayılabilir. Kendine, bedenine daha az ilgi göstermeye başlamıştır, kilo almış olabilir, temizliğine dikkat etmemeye başlamış olabilir. Ve bu da fiziksel olarak kadına çekici gelmemeye başlamasına neden oluyor. Çekiciliğin hem fiziksel hem de duygusal boyutu var ve sağlıklı cinsellikte biz bu iki boyutta da karşımızdaki kişiyi çekici buluyor olmalıyız. Ve ilk durum, evet, fiziksel olarak erkek kendisini bırakmışsa kadın uzaklaşmaya başlıyor. Bazen de fiziksel olarak kişi bize çekici geliyordur ancak bizde hoş duygular, hoş hisler uyandırmıyorsa biz onu yine bir noktada çekici bulmamaya başlarız. Bizim kendimize karşı en büyük sorumluluğumuz açıkçası hem fiziksel olarak hem de duygusal olarak çekici bulduğumuz kişilerle beraberlik kurmak. Ee, tabii karşımızdaki kişinin de hoşuna gidebilecek bir kişi olmak, yani e, kendimiz de ne veriyoruz onun da birazcık farkında olmak. Çünkü genellikle nasıl bir kişi istediğimize biz çok yoğunlaşıyoruz. Ancak doğru kişi olmaya birazcık daha az dikkat ettiğimiz durumlar olabiliyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. Kadınların erkeklerden uzaklaşmasına sebep olan diğer durum, erkek kadına karşı gereksiz veya aşırı agresif veya baskıcı davrandığında. Böyle olduğunda kadın erkeğin yanında kendini güvende hissetmiyor, korunmuş hissetmiyor. Ve erkek kadında korku, dehşet gibi duygular uyandırdığında duygusal olarak bir uca gitmiş oluyorlar. E, Oysa ki sevişmek, cinsellik diğer uç, bunun için yumuşaklık, hassasiyet lazım. Ve kadının bu uçtaki duygulardan bu uçtaki duygulara hızlıca geçmesi kolay olmayabiliyor açıkçası. Ve bu durumda cinsel uzaklaşma olarak ilişkiye yansıyor. Başka durum da var, o da agresif erkekleri çekici bulan kadınlar. Bu farklı bir durum. Burada patolojik bir durum da olabilir. Çünkü biz bir iki sene bu agresif erkekle çok iyi bir cinsel çekim olabilir aramızda, çok iyi bir cinsel hayatımız olabilir. Ancak erkek kadının duygularına hassasiyet göstermediği için bir noktada kadın yine ilişkiden memnun olmamaya başlayacaktır. Yani uzun vadede agresif insanla ilişki tam anlamıyla tatmin edici bir ilişki olmaz, olamaz.
Bu nedenle sizin için hangi durum geçerli onca siz buna karar vermeye çalışın. Eğer partnerinizin agresif davranması size kendinizi güvensiz hissettiriyorsa bunu onunla paylaşırsanız çok iyi olur. Sen böyle davrandığında, böyle konuştuğunda ben güvende değilmişim gibi hissediyorum. Korkuyorum, keyfim kaçıyor, kendimi rahat bırakamıyorum. Yani her ne hissediyorsanız bunu bilmesine izin verin. Değerlendirmesi için zaman verin. Ve sonra bakın bakalım bir şeyler değişecek mi? Kadının erkeği çekici bulmamaya başlamasının diğer bir sebebi erkek erkek gibi davranmaktan vazgeçtiğinde. E, diyelim ki zor bir durum yaşadı, eve geliyor, sızlanıyor, sürekli kurban pozisyonunda, e, sağlıklı bir karar almaya çalışmak yerine etrafı suçlamakla meşgul, kendisine acımakla meşgul. E, veya e, çok skandallar, tartışmalar çıkartıyorsa, yani duygularını hiçbir şekilde yönetmeye çalışmadığı durum, karşısındaki nasıl hissedecek diye hiç düşünmeden konuştuğunda veya davrandığında, yani olgun insan değil de yaralı çocuk pozisyonunda olduğunda, sürekli tartışma çıkartıyorsa, memnuniyetsizse bu durumda kadın erkekten uzaklaşmaya başlar. Diğer bir sebep erkek işle ilgili sürekli başarısız olduğunda. Tabii ki her insanın hayatında inişler çıkışlar vardır, işimizin iyi gittiği zamanlar vardır, gitmediği zamanlar vardır. Ancak burada bahsettiğimiz durumda erkek bir türlü bir işin ucundan tutturup ilerleyemiyor. Hayatıyla ilgili net hedefleri yok. Ee, hayatında istediği şeyler hep olmuyor. Uzun süredir mesela çalışmıyorsa. Ee, çünkü kadın erkeği sadece fiziksel olarak istemez, onun kafasını, aklını da çekici bulmak ister. Ve bu durumda, yani erkeğin hayatını bir türlü bir düzene koyamadığı durumda, hedefler koyup ilerleyemediği durumda kadın erkeğin aklını fark edemiyor. Ve bu nedenle de çekici bulmamaya başlıyor. Diğer bir sebep de erkeğin kendisine birazcık aşık olduğu durumlar, yani narsistik özellikler gösteriyorsa. Hep kendinden bahsediyorsa, bütün dikkati kendine veriyorsa, mesela aynaya çok çok bakmaktan hoşlanan erkekler var. Dış görüntüsünü aşırı önemseyenler. Ama bir de gerçekte olduğundan birazcık daha iyi görenler. Ee, ve bu şekilde dikkati sadece kendisinde olan, kadına dikkatini veremeyen erkekler de kadınlar için hiç çekici değillerdir. Ee, ve bu tür bir erkeği kadın başta çok çekici bulabilir, çok bakımlı olduğu için. Ancak kısa sürede ondan uzaklaşacaktır. Çünkü duygusal olarak kadına e, yeterince ilgi veremeyecektir.
Diğer bir sebep kadının çok çok yorulmuş olması. Enerjisini arttıran hiçbir kaynağı kalmamış hayatında. Mesela çok çalışıyor olabilir, zor duygusal dönemden geçiyor olabilir. Mesela doğum sonrası dönemi. Ne cinsellik arzusu ne de bunu yapacak gücünün olmadığını hissettiği dönemler. Ve sevgili kadınlar, size nacizane önerim. Cinsel enerjinizin düştüğünü hissetmeye başladığınız anda ilk önce kendinize ne kadar dinlenme vakti ayırdığınıza dikkat edin. Bu vakti arttırın ve sonra kendinizi nasıl hissettiğinize bir bakın. Kendinize ne istediğinizi sorun, keyif alabileceğiniz bir durum varsa onu kendinize hediye edin. Pek çok kadın dinlenmek ve yavaşlamak için zaman ayırmıyor veya çok az ayırıyor. Kendimize biraz daha fazla rahatlama, sorumluluk düşünmeden geçireceğimiz zamanı verdiğimizde bizde çoğunlukla cinsel istek artar. Yani bazen direkt olarak erkekten kaynaklı değil, biz kendimizi çok yorduğumuz için e, cinsel olarak karşımızdaki kişiyi çekici bulmamaya başlayabiliriz. Diğer sebep de kadının kırgın olması. Erkeğin kadının duygularını önemsemediği durum açıkçası kadını derinden yaralar. Bazen kadınlar duygularını zaten ifade etmezler. Mesela hoşlanmadıkları bir durum var. Karşı tarafı bunu açıklıkla ifade etmek, neler hissettiğini söylemek yerine karşı tarafın tahmin etmesini bekleyenler veya ima edenler. Mesela şöyle bir durum sıkça rastlanıyor. Ben de onu öyle yapayım, nasıl bir hismiş anlasın. Bu şekilde yaklaşanlar, bu şekilde ima etmeye çalışanlar var. Bütün bunlar kadının çocuk pozisyonundan yaklaşımıdır. Eğer siz böyle yapıyorsanız öncelikle lütfen olgun pozisyona geçin. Durumu açıkça konuşun. Ancak diyelim ki kadın söylüyor. Fakat erkek bunları önemsemiyor veya küçümsüyor, anlamaya çalışmıyor. Farklı fikirler söz konusu olduğunda ortaya gelmek için bir adım bile atmıyor. Ve bu durum kadının kalbinin kırılmasına neden oluyor. Duygusal olarak bu erkeğin yanında yine kendisini güvende hissetmiyor ve onu arzulamamaya başlıyor. Erkeğin bu şekilde kendisini önemsediğini hissetmiyor ve kendi kalbini kapatıyor. Çünkü kadında e, cinsellik ve duygular birbirine bağlıdır. Duygusal yakınlık kurulması cinsel yakınlığı büyük ihtimalle getirir kadında. Peki siz hangi sebeple erkeklerden uzaklaşıyorsunuz? Benim bu videoda bahsetmek, bahsetmediğim, hatırlayamadığım ancak sizin için geçerli olan sebepler neler? Yorumlarda fikrinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın, sevgiler.